Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün şövalye zorluk seviyesine devam ediyoruz. Arkadaşlar şövalye zorluk seviyesi iki nokta ikideyiz. Juggernaut'ın boss olduğu yerde arkadaşlar. Burası beceri saldırganlar bölümü. Burayı beceri saldırganlarıyla girersek avantajı elimize alıyoruz arkadaşlar. Nasıl alıyoruz? Beceri saldırganları e, her vurduğu beş kritik darbeye üzerindeki zayıflatıcıları temizliyor arkadaşlar. Şu an üzerimizde gördüğünüz gibi isabet açık. Bakın o isabet şu an üç gözüküyor. En, en sağda alta geçti. Kritik vurdum her seviyesinde o e, bir üste çıkıyor arkadaşlar. O beş olduğu zaman üzerimizdeki zayıflatıcıları temizliyoruz ve temizledikten sonra ne kadar zayıflatıcı temizlersek o kadar pasif hiddet alıyoruz arkadaşlar. Gayet basit. Buraya beceri saldırganlarıyla giriyoruz. Her kritik darbeye o isabetimiz artıyor. O isabet beş olduğu zaman üzerimize kaç tane zayıflatıcı varsa onlar temizleniyor. Temizlenince de biz o zayıflatıcılara oranla pasif hiddet alıyoruz arkadaşlar. Gayet kolay. beş tane pasif hiddete kadar depolanabiliyor. Şu an bir tane altı hiddet gösteriyor pasif hiddet olarak. O e, bizim gizli kostüm, örümcek adam gizli kostümünün e, kendi bir tane pasif hiddeti arkadaşlar. Bunu unutmayın. Buraya başka hero'larla girebilirsiniz tabii. Ben örnek olarak çeşitlilik koyuyorum ve bu hepsiyle oynamaya çalışıyorum. Sizin için, kendim için, kendim de öğreniyorum. Burada e, tavsiye edebileceğim hero'ların hepsini şu an aldım zaten. Bunların yanında kim olabilir? Hitmonkey olabilir arkadaşlar. Kim olabilir? Köstebek adam olabilir kesinlikle. E, kim olabilir? Başka da Falcon, Falcon olabilir. Kritik darbe otomatik kilitlendiğiniz zaman kritik darbe vurursunuz ve üzerinizdekileri temizlersiniz. Yani e, beceri saldırganları kritik vurması önemli. E, temizleme yeteneği olmasına gerek yok. Ama temizleme yeteneği olan bir beceri şampiyonu, yani köstebek adam gibi beceri şampiyonunuz varsa, Shang-Chi gibi beceri şampiyonunuz varsa, bu adamlar üzerindeki zayıflatıcıları temizlediği için arkadaşlar e, direkt şey yapıyor. Hiddeti üzerine alıyor. O yüzden bunlar mesela e, Nick Fury, o da ikinci cana geçtiğinde üzerindeki bütün zayıflatıcıları temizlediği için o da e, direkt hiddeti üzerine alabilir. Ama siz bunu yapmanıza gerek yok. Nick Fury zaten hit, e, hit şeyi vurabiliyor arkadaşlar. Kritik vurabiliyor. O yüzden e, Nick Fury'nin ikinci cana geçmesine gerek yok. Kendinizi tehlikeye atmanıza gerek yok. İkinci cana geçtiğimiz zaten çok felaket hasar veriyor gerçi ama yine de siz temkinli oynamak istiyorsanız ikinci cana geçmeyin. Evet, burada da Nick Fury ile otoblok yapan karakter e, Modok'u da aldık. Modok zaten otomatik blok yapsa bile onu a, e, siper ağır saldırıyla da rahat dövebilirsiniz. Şimdi benim favori karakterlerimden biri Shang-Chi arkadaşlar. R dört Shang-Chi.
Bakın şimdi sersemletme vereceğim. Sonra üzerimdekileri zayıflatıcıları temizleyeceğim. Ve hiddeti alıyorum arkadaşlar. Shang-Chi orta hafif orta yaptığınız zaman biliyorsunuz ki arınma özelliği açılıyor. Ve bu arınma özelliği sayesinde de e, Karon'un verdiği etkiyle üzerimize pasif hiddet alabiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi beş tane pasif hiddeti hemen aldık. Shang-Chi zaten bu işte gerçekten mükemmel bir karakter. Bakın nasıl hasar veriyor. Şu an Shang-Chi R dört ve aldığı hiddetlerle fena hasar veriyor arkadaşlar. Zaten Shang-Chi'nin şöyle bir özelliği var. Yakaladınız mı kolay kolay bırakmazsınız. beş hamle ardına, dört hamle ardına, üç hamle, yani neredeyse onlu komboyu kaç kere <laughs> geçiyorsunuz sersemlettiğiniz için. Çok e, yetenekli, çok güzel bir hero arkadaşlar. Kesinlikle Shang-Chi R beş ve R üçü hak eder. R dördü de hak eder. altı yıldızlar için konuşuyorum. Bu arada Karadul'da R beş attım. Geçenki şövalye zorluk seviyesinde anlatmıştım herhalde. Karadul da kesinlikle R beş ve R üç hak eder arkadaşlar. Verdiği şok hasarları e, devasa hasarlar verebiliyor. Hele L iki attığınız zaman su gibi eriyip gidiyor. Şu an gördünüz. Bak üzerim onu beşe çıkardım. Tekrardan üzerimdekileri temizleyip pasif hiddetimi aldım. Olayımız çok basit. Kritik vuracağız. Kritik vurduğumuzda da üzerimizdeki şeyleri beş kritiğe bir temizliyor. Temizleyince de üzerimize pasif hiddet veriyor. Gelelim boss'a arkadaşlar. Boss zor değil. Boss'a almanız gereken şey yavaşlatma veren bir hero arkadaşlar. Bakın şimdi yavaşlatmayı verdim. Gördünüz mü? O bana vurdu ama ben yavaşlatma attığım için orada onu saymadı. Üzerinden yavaşlatmayı eksik etmeyeceğiniz. Bunun için kimleri önerebilirim? Kesinlikle Dişi Hulk'u önerebilirim. Shang-Chi'niz varsa biliyorsunuz ki Shang e, orta orta yaptığınız zaman o da yavaşlatma veriyor arkadaşlar. Onu önerebilirim kesinlikle. Zaten beceri saldırganlar bölümü. Başka kimi önerebilirim? Red Guardian'ı önerebilirim. R bir attığınız zaman o da e, yavaşlatma veriyor. Başka kim olabilir? Şu an aklıma gelenler bunlar. Sendeletme veren hero'lar olabilir arkadaşlar. Buraya Doktor Doom'la, e, Üstün Sembiyot'la, başka kim sendeletme veriyor? Veya e, özellikleri kapatan Vodo'yla da girebilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat edersiniz. Burada tek sıkıntı şu. L ikisi, e, L ikiniz dolduğu zaman yok edilmezlik başarısızlığı açıyor. Yani yok edilmez oluyor arkadaşlar. Ben birkaç kere unuttum. Salladım L ikiyi. O yüzden L ikiniz dolduğu zaman biraz bekleyeceksiniz. Çünkü yok edilmez oluyor. L ikinizi boşa harcamak istemiyorsanız eğer. Eğer çok rahat dövüşüyorsanız e, orada L ikiyi boşa sallasanız da sıkıntı yok. Bakın yavaşlatma üzerinden eksik etmediğim için bakın şu an yok edilmezlik açık halde attım ve <laughs> gördüğünüz gibi orada canını alamadım.
Ne diyorduk? Yani şu an üzerinde yavaşlatma olduğu için arkadaşlar durdurmazlığı açamıyor. Gördüğünüz gibi ve rahat rahat dövüşüyoruz. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah güzel bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.